Bugün sizin için özel bir fal bakacağım arkadaşlar. Bu falım beni dinleyen herkes için gelsin arkadaşlar. Size özel, tüm değerli dinleyicilerime özel. Beni şu an kim dinliyorsa, ne için niyet ediyorsa tüm dilekleri gerçek olsun arkadaşlar. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirler arkadaşlar. Şimdi hep beraber niyetinizi ettiyseniz, içinizden ne geçirdiyseniz falımızı açalım. Evet arkadaşlar, ne için niyet ediyorsanız, dileğiniz neyse inşallah çıkar diyelim arkadaşlar. Ve falımızı açalım. Şöyle göstereyim ben size. İçiniz gayet güzel ferahlamaya başlamış. Uzun bir aradan sonra güzel bir böyle ferahlama hissedeceksiniz içinizde. Çok güzel bir huzurunuz var. Bu huzurunuz içinizde nedenini bilmediğiniz bir ferahlama yaşatacak ve güzel nasipleriniz ve kısmetleriniz var size doğru gelen. Siz biriyle küs müsünüz arkadaşlar veya aranız açılmış bir kişi yüzünden? Bu açılma sebeplerinden birisi bir para, bir yerden gelecek bir para veya sizin bir beklentiniz var. Onunla ilgili bir tartışma aramışsınız. Sanki böyle aranız açılmış, bir ailede olabilir bu kişi. Nedensiz bir kavga demeyelim de bir para yüzünden, ama nedensizce de gereksiz yere de olay gittikçe büyümüş. Siz bu küsle biraz üzülüyorsunuz. Neden derseniz sizin kendi kardeşiniz, eşinizin tarafı değil yalnız. Yani niye böyle oldu, niçin böyle oldu diye biraz üzülüyorsunuz. Ve araya giren çok fesat, kuyruklu bir fareniz var. Bu fare sizin zaten aranızı açmak istemiş, açmaya da çalışmış, isteğine ulaşmış. Bu yüzden uzaktan sizi izliyor ve çok mutlu görünüyor arkadaşlar. Daha önce de zaten bu sizin aranıza girmeye çalışmış, sizin aranızı bayağı bir bozmaya çalışmış. Bakın şurada da görünüyor. Hani siz her zaman kendinizi savunmak zorunda kalmışsınız. Ailenizi savunmak zorunda kalmışsınız. O kişiye karşı çok temkinli olmuşsunuz. Fakat dediğim gibi ama çok ciddi bir tartışma veya kavga yine tekrar olacak arkadaşlar. Buna karşı kendinizi hazırlayın arkadaşlar. O kişiye karşı her zaman diyorum, şu ara karıştıran kişiye karşı çok çok dikkat edin arkadaşlar. Bu ara karıştıran kişi kimmiş? Onu soralım kartımıza. Bu kişiye daha önce de çoğu kez güvenmişsiniz siz. Fakat bu kişi sizi defalarca sırtınızdan vurmuş ve bu defa da sizi yüzüstü bırakacak. Sizin çok yakınlarınızda olan, yakın akrabalarınızda olan bir erkek arkadaşlar, buna çok dikkat edin.
Gelelim şurada çıkan bir koçunuza. Sizin bir şeyler için adağınız var. Bir adak adamışsınız. Bu adağınızda uzun zamandır kesmeyi düşünüyorsunuz. İşinizle alakalı veya mesleğinizle alakalı ufak inişler çıkışlar yaşamışsınız. Bu iniş çıkışların arkasından hatta kendi içinizde de çok büyük bir mücadele etmişsiniz. Hani olacak mı olmayacak mı derken içinizde de ciddi mücadeleleriniz var. Fakat güzel bir sonuca ulaştığınız için siz bu adağınızı keseceksiniz ve refaha ulaşacaksınız. Bu adağınızı engellemek isteyen, bu olayınızı engellemek isteyen iki kişi olmuş. Biri sırtı bel ağrısı yaşayan hafif yaşlı birisi. Kulaktan duyma haberlerle size çok yüklendiği için sizin bu kişi yüzünden çok moraliniz bozulmuş ve çok çok sinirleriniz alt üst olmuş. Ama emin olun bu kişiyi hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Çünkü çok büyük engeller size yapmış. Bak o kişi yüzünden bir miktar paralarınız gitmiş. Para kaynağınızı, para gelirinizi engellemiş. Aile içerisinde sizin için huzursuzluk, eşle veya anne babayla veya kardeşler arasında bir huzursuzluk yaratmış. Ve bu kişi yüzünden şu an hasta olan birisi var. Kafaya taka taka gerçekten morali bozulmuş ve bir hastalık yaşamış arkadaşlar. Bir hastalık görüyorum burada. Hep size bir akıl vermiş. Hani sizin kararlarınıza hep mantıklı bir şekilde engel olmaya çalışmış. Ama artık o kişiyi siz hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Kafanızda bir takım hedefleriniz var arkadaşlar. Bu hedefler gerçekten çok güzel. İçten içe de sizi sıkan durumlarınız var. Fakat bu durumlardan sıyrılmışsınız. Sıyrılmaya da devam ediyorsunuz. Bakın şurada saklı gizli birbiriyle görüşen bir çift görüyorum. Bu çift sanırım ya yasak bir ilişki ya ailenin onay vermediği bir ilişki. Saklı gizli görüşüyorlar fakat bunların ilişkisi çok da uzun sürmeyecek. Çünkü araya bir üçüncü kişi giriyor. Bu üçüncü kişi yüzünden bir ayrılık yaşayacaklar, bir tartışma yaşayacaklar. Daha sonra tekrar bir barışma olacak fakat ilişkileri çok da uzun sürmeyecek. Bakın arkasında da etrafta sizinle ilgili ileri geri atıp tutan büyük, hani kafası büyük olan bir erkek var. Bu erkek size karşı çok sinirli ve karşınıza çıkacak. Bu erkeğe çok dikkat edin. Bu erkek kim derseniz şöyle bakalım kartımızdan. Bu erkek kimmiş? Çok asi, laf dinlemeyen, çok yakınınızda olan, isminde veya soy isminde F harfi olan, hayatında çok bilmişlik taslayan, sizin her şeyinize karışan bir erkek bu. Bu erkeğe dikkat edin. Sizinle ilgili gereksiz yere karar alıp sizin kararlarınızı değiştirecek bu kişi. Hanenizde bir bayan var arkadaşlar. Bu bayanın göğüslerinde bir problem var. Göğüsleriyle ilgili bir sağlık sorunu yaşayacak. Bir doktorluk olayı var. Bir doktor olayı var. Gidip gidip gelecek fakat bu doktordan hani ne olumlu sonuç olacak ne olumsuz sonuç olacak. Çünkü bir kist veya bir şey birikintisi gibi bir şeyler görünüyor.
Bir de bakın burada siz bir işe mi başlayacaksınız? Bir iş başvurusundan bulundunuz. Büyük bir riske giriyorsunuz yalnız arkadaşlar. Büyük riske girdiğiniz için, geliştirmek için, başarı için sonuçlarına da katlanacaksınız. Çok çaba sarf edeceksiniz. Çevrenizdeki kişilerden çok öğüt alacaksınız. Çok yardım alacaksınız. Fakat bir miktar bununla ilgili bir para kaybınız görünüyor. Buna aman aman çok dikkat edin diyelim arkadaşlar. Umulmadık bir olumsuzluk, umulmadık bir kayıp olacak ama yavaş yavaş bu kaybı tekrardan geri yerine getireceksiniz. Bu kayıp yüzünden eş, dost, akraba veya ailenizde bir takım sıkıntılar yaşayacaksınız. Beni dinlemedin, bana söylemedin, işte bensiz hareket ettin diye bir tartışmanız görünüyor burada. Çok büyük gözü olan bir bayan var ve sizi sürekli takip ediyor ve gözleriyle sizi yiyor burada. Bu bayan gerçekten sizi aslında takdir ediyor, kıskanıyor. Fakat size ulaşamadığı için de sizinle ilgili böyle içten içe bir fesatlığı var. Bu bayanın size gelecek olan bir para var. Bu parayı çok kıskanacak yalnız. Etrafınızdaki bazı kişilere çok dikkat edin. Göze ve nazara çok dikkat edin arkadaşlar. Bu bayanın size bir nazarı değecek. Hatta bu bayan sizinle ilgili bir hocaya veya bir arkadaşıyla bir yere gidip size bir muska veya bir okutma yaptırmayı düşünüyor. Çok dikkat edin arkadaşlar. Evinizi bol bol sirkeli suyla yıkayın. Gerçekten dikkat edin. Çünkü bu kişi sizi çok kıskandığı için bu kişiden her şeyi bekleyin. Hani düşünceleriyle olsun, hareketleriyle olsun sizi gerçekten olumsuz yönde etkileyecek bir kişi. Hani derler ya, hani sizi şanssızlığa, işlerinizin olmamasını sağlayacak bencil bir insan. Hani diğer insanlar gibi değil. Yaptığı hatalardan pişman olmayan birisi, pişmanlık duymayan birisi ve çok pişmiş birisi. Hani ne derseniz, ne söylerseniz söyleyin, emin olun kabul etmeyecek ve kabullenmeyecek birisi. Siz bunun her ne kadar farkında değilsiniz ama size vereceği zararların olsun bir şey olmaz ya da hani herkes ettiğiyle kalır, dualar yeter diyorsunuz. Fakat zihninizde o kişi geçmişinizde ile bazı sorunlar yaşamışsınız. Bu sorunlarınız tekrarlanacak. Hane içinde buna çok dikkat edin. Özellikle çocuklarınızdan birine işleri rast gitmesin, işleri kötü gitsin diye bilerek yapılan bazı şeyler var arkadaşlar. Bakın burada 3 tane yolunuz çıkmış.
Bu yolların ikisi gerçekten çok güzel. Yalnız bir yolunuzda böyle idrar yolları, mesane veya böbrek gibi bir yerde bir rahatsızlığınız olacak. Bu rahatsızlığınız biraz uzun sürecek, bir tedavi süreci atlatacaksınız. Karşı tarafta da iki kişi sürekli bir yere gezmeye gidiliyor. İki kişi sürekli yan yana ve sizi burada yalnız bırakıyorlar. Sizi içlerine almak istemiyorlar bu kişiler. Hani sizi bir yerde yalnız bırakıyorlar ki kıskanın, şunu yapın, bunu yapın diye, ama size karşı çok iyilik yapıyorlar. O kişilerin belli bir yerden sonra araları açılacak. Kendi aralarında bu kişiler düşman olacak arkadaşlar. Az sabredin, bekleyin ve görün. Sizi üzdüklerinden daha çok üzülecekler. Bakın çünkü kılıçtan keskin bir laf, bir söz çıkmış kendi aralarında. Bu laf söz gittikçe büyüyecek ve kendi aralarında birbirini ezecekler. Bakın burada da çıkmış. Çok inatlaştığınız veya inat ettiğiniz bir insan var. Bu insana artık belli bir yerden sonra tamam sen haklısın diye boyun eğeceksiniz arkadaşlar. Bir boyun eğme işi var. Bir de burada bebek beklentiniz var. Bebekle ilgili bir tedavi görüyorsunuz ama bu tedaviye tekrar devam etmeniz gerekiyor. Çünkü bayağı ciddi ciddi sizde bazı sıkıntılar var. Uzaklardan gelen 3 tane güzel yolcunuz var. Size bavullarla, hediyelerle gelmiş. İşlerinizin rast gitmesi için dualarınız var. Dualarınızı yapmışsınız. Bu kişiler size çok bereketli gelecek ve bereketlerini de ayaklarıyla size getirecekler. İsminde veya soy isminde T harfi olan bir insanla tanışacaksınız siz. Bu insan kim derseniz şöyle kartımızı açıp soralım. Evet, bu tanışacağınız insan kim? Yakın. Hani sizin sevgili babında değil, arkadaş olarak tanışacağınız bir insan, fikir alışverişinde bulunacaksınız. Sizi gerçekten doğru yola iletecek, size gerçekten güzellikler sunacak bir insan. Bu insana gerçekten güvenin ve sizi daha da iyi yerlere getirecek. Hani derler ya, sizin danışmanınız veya sizin akıl vereniz, akıl hocanız olacak bu. Bakın şurada deveniz var. Çok yüklü şekilde nasipleriniz geliyor sizin. Nasip ve kısmetleriniz o kadar çok artmış ki artık artışlarınızı, paralarınızı takip bile edemeyeceksiniz. Bir de şurada uzun zamandır görmediğiniz bir kişi var. Bu kişiyle görüşeceksiniz. Ama böyle sıkı fıkı değil, böyle karşıdan karşıya, uzaktan uzağa bakışacağınız bir insan bu. Bu insan şu an için evli görünüyor. Siz de evli görünüyorsunuz. Ama o kişi ya eşini kaybedecek ya bir ayrılık yaşayacak arkadaşlar. Bu ayrılığı yaşadıktan sonra dikkat edin kendinize, sizin etrafınızda dönmeye başlayacak. İki tane müjdeli haberiniz var. Bu haberinizin birinde anahtar var, güzel haberler var. Birinde de iki tane çocuğunuz mu var? Çocuğunuzun geleceğiyle ilgili 4 hafta veya 4 ay içerisinde güzel haberler duyacaksınız ve çocuğunuz böyle ya evlenecek ya biriyle bir nişanlılığını ya biriyle bir Mutluluğuna şahit olacaksınız. Siz bu olaya çok sevineceksiniz. Çünkü bu çocuğunuz sizin uzun zamandır böyle nasibi mi kapalıymış, işleri mi iyi gitmiyormuş. Artık işleri daha da iyi gidecek arkadaşlar. Siz de bu duruma çok çok sevineceksiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bana özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirler.